Evet arkadaşlar, e, bir tane daha video çekiyorum. E, ve bunda da anaokul e, albümlerimize bakacağız şöyle. Ha, bence anaokuldayken daha güzeldim. Şimdi biraz kilo aldım. Neyse. Şimdi hem e, size göstereceğim hem de kendime. Şöyle bir tane e, yarım at kuyruklu bir... E, aslında bunu e, koltukta çekmişlerdi. Şöyle bir tane ben varım. Bir de şurada mezuniyet alıyorum anaokulundan.
O anaokulumuzun son günü müydü ki?
Aa, aa, yılbaşı hediyesi oldu. Hayır, karne gününde. Burada skuter'a binmişim. Bu arka plan tabii ki de gerçek değil. Neyse. Burada Eylül'e çekilmişim. Sadece a, okulda biz ikiz olduğumuz için böyle bir şey yapmışlar bize. Böyle bir özellik yapmışlar. Ne bileyim ya. Özel bir insan değilim ben. Ee, burada top havuzlarına yatmışım. Göstermene gerek yok. He, bay- tamam, evet tamam göstermene gerek yok. Bir de böyle ay vazo. Bir dakika. Bu, burada yine ya ben iyice yatmışım buraya ya. Ya keyif çatıyorum. Burada da kesik kesik e, fotoğraflar var. Burada da benim yansımam var. Ben böyle yansımaları sevmiyorum. Nedense bana ürkünç geliyor. Ve burada da böyle bir anne mektubun şeyleri oluyor ya böyle kıvrım. Ben buna benzetiyorum ama. Burada yine bir yansıma. Ha, bu bununla birleşmiş. Ama gerçekten değil mi yani böyle mektubun şeyleri puluna benziyor. Başka? Ha, bir tane daha varmış. Ya yine yatmışım. Burada neye sarılmışım ben? Kaydırağa sarılmışım. Burada da böyle. Ben bu kazağımı arıyorum. O çok küçülmüştü. Ve burada bu benim en sevdiğim tokamdı küçükken. Burada böyle bir poz vermişim şöyle. Neyse şimdi Eylül'ün şeylerine geçelim.
İlk başta böyle. Ee, şirin ne?
Kapağını göster.
Ha, tamam.
Kapağını.
Böyle bir kapağı var. Şöyle. Ondan sonra bu, burada şirin bir poz vermişim. Ondan sonra böyle iyice yapmışım yatak gibi. İşte burada da bir e, mezuniyet gibi bir şey oluyorum gibi bir şey. Karne gününde çekilmiştik. Böyle yine bir aynı bu baştaki kapağın aynısı gibi poz vermişim. Ondan sonra böyle bir skuter var Şirinler evinde. Şirinler bir şeyinde işte. Burada da yine mezuniyet, ol- mezuniyet oluyormuşum gibi gözüküyorum.
Ve burada yine iyice koltuktaymış gibi yatmışım. Burada yine mezuniyet oluyorum. Yani bu kapakla bu kapağın şeyi aynı. Bu kadar benimkisi.
Şimdi bir de kuklalı öğretmenimizle ilgili bir şey var.
Evet.
Ya buradan mı açılıyordu? Nereden açılıyor? Ha, bu benim kapağım, bir dakika.
Bu senin. Dur bir dakika.
Böyle bir kapağı var. Ben o, o zamanlar pembeye aşıktım yani. Pembe renge aşıktım. Burada bu bizim anaokulu öğretmenimiz. Yardımcı öğretmen. Bir dakika. Ya ben bunu çok tutmak istemiştim ama öğretmen bana kötüsünü verdi.
Aa, ben bunları göstermemişim.
Neyse. Şimdi burada yardımcı öğret... Bir dakika. Ha, pardon. Burada yardımcı öğretmenimiz var. Mesela şu yardımcı... Ha. Pardon. Ha, bu yardımcı öğretmen. Evet, bu yardımcı öğretmen. Burada sınıfçı olarak çekilmişiz. Ee, buradaki e, en sevdiğim arkadaşım burada benim. Bir dakika bakıyorum. Ee, en sevdiğim arkadaşım Berru'ydu. Hala da görüşüyoruz. Hatta aynı okuldayız. Şurada nerede Berru? Ha, tam öğretmenin önünde. Ee, yardımcı öğretmenin tam önünde. Onu çok seviyordum. Ee, bir keresinde tarak, e, böyle tarak setini getirmişti. Yani gerçekten çok düzenli bir kız ve yavaş konuşuyor. Yani çok tatlı bir sesi var. Ee, o da benim gibi resim kursuna gidiyormuş. Neyse, şimdi Eylül'ün kapağına bakalım.
İşte böyle Aynur öğretmenim.
Kapağını göster. Kaç defa söyleyeceğim?
Ay doğru. İşte böyle bir mezuniyet olma töreni gibi bir şey ya. İşte ondan sonra böyle bir tane kuklalı şeyimiz var. E, Aynur öğretmenim çok seviyordum. Hala da özlüyorum onu. Böyle e, kuklalar tutuyoruz. Ben dinozoru hiç sevmemiştim. Böylesine gülümsüyorum işte. Şimdi burada da böyle
Heykel gibi durdum şu an.
e, böyle anaokul fotoğraflarımız var. E, ben neredeyim ki burada? Ben buradayım. E, ikizim burada. Aramızı aram, ayırmışlar bize, neyse. E, işte bu kadar benim diyeceklerim. Yani Berru vardı yine aynı sınıfta. Ondan sonra ondan sonra e, bu arka bahçede çekilmiştik. Ön bahçede hiç çekilmedik. Neden bilmiyorum. Burada da sonuna geldik bu videonun.
Evet arkadaşlar, e, e, umarım e, beğenmişsinizdir. Aranızda bize ne sizin anaokul şeylerinden falan dedi. Ama biz de böyle bir değişiklik olsun diye şey yapmıştık. E, umarım beğenmişsinizdir.
Umarım eğlenmişsinizdir.
E, e, evet, la, e, eğer beğendiyseniz like atmayı e, ya da e, benim yani bu e, videonun nasıl olduğunu ya, tarif etmenizi lütfen.
Güzel yorumlar yazmayı.
Ya da e, e, isteyenler de abone olmasını dileğiyle. E, bir dahaki videomuzda hoşça kalın.
Görüşürüz.